Adana'dan başlayalım ama ilk sormak istediğim şey babanız.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Sizde çok derin izler bıraktığı belli oluyor.
Çok, evet, çok derin izler. Ben e, askere kadar babamın öldüğüne inanmadım yani. Askere gidinceye kadar inanmadım yani. Bir gün çıkıp gelecek dedim yani. Babasızlığı pek kabullenemedim. Çünkü biz de kendi aramızda hep annem falan işte hep ağlardı falan. Ee, işte bir babam olsa da karlı dağların arkasında olsa, dünyanın öbür ucunda olsa falan filan derlerdi. <laughs> Öyle derdik hep. İşte karlı dağların arkasından gelecek falan diye beklerdik. Ama askerde anladım ki gelmeyecek artık. Yani yok babam.
Ama askere kadar o ümidi taşıdınız.
Evet, üvey babam olmasına rağmen taşıdım. Yani kabullenemedim yani. Çünkü öyle bir şey ki sanki böyle bir insana piyango mu vurur? Ya da hani adam e, kendini asmaya kalkmış da ip kopmuş, derede boğulmuş.
Değil mi?
<laughs> Yani öyle bir şey okudum ben bir gazetede.
Kaçış yok.
Yani kendini intihar ediyormuş. Efendime söyleyeyim, ip kopmuş herhalde, düşmüş, e, ırmakta boğulmuş. Ya da araba çarpmış, kaza geçirmiş, e, arabadan çıkmış, başka bir araba vurmuş, orada ölmüş yani. Benim babam da askerde geldi. Ben yani sabah böyle, sabah e, hatırlıyorum böyle. Bir kucakta kendimi gördüm. Yani duydum, böyle hissettim. Kucakta öpülüyorum falan.
Siz o sırada kaç yaşlarındasınız?
İşte beş altı yaşındayım. Efendim. Demek ki kardeşlerimin arasında en uyanığı benmişim herhalde ki hemen atlamışım kucağına, öbürleri uyuyorlardı falan. Sonra sabahleyin babam gitti, bir daha gelmedi. Evet, o gece gidiyor arkadaşlar da işte tezkere almıştı o zamanlar, tezkereden dolayı işte arkadaşlarıyla işte gidiyorlar falan. Bir kavga bir şeyinde babam kabadayı bir adam. Adam da sevilen bir delikanlıymış, sevilen bir kabadayıymış.
Cumali.
Beyköylü Cumali.
Beyköylü Cumali.
Evet.
Evet.
Evet. O arada.
Milyonlarca Beyköylü Cumali.
Evet, o beni aslında o beni keşfetmiş. Babam beni keşfetmiş aslına bakarsanız. Böyle ben, evet, beni bende bir şey görmüş.
Yani sanata olan yeteneğiniz mi keşke?
Hatta demiş böyle atıp tutarken beni, bu çocuğu ceketimi satacağım. Bu çocuğu mutlaka okutacağım. Bu çocuğu paşa yapacağım diyormuş benim için. Yani ben de bir ışık gördük herhalde. Beni e, paşa yapmaya kadar e, düşünüyor. Demek ki ne gördüyse paşa olmadım.